Bak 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 paraşütlere bak. Öf, bir, iki, üç, dört.
Ben şu an bug'dayım kanka. Ben nereye gittim bilmiyorum. Öleceğim büyük ihtimalle. Öldük amına koyayım. Helal lan. Öl.
Helal lan.
Ananı sikeyim, nereye düştüm ben? Aha. Pusuyormuş, ben safe'im.
Helalsin lan.
Aha. Oğlum hele de sıkıyorlar lan. Geliyorum.
Gel gel.
Beni.
Gel içeriye kucağıma atla.
Anamı tövbe.
Kitin var mı?
Var bir tane basacağım.
Tamam,
Solda da bak şeyli var bak, duydun onları. Üstündeler. Bak oradan bir tane. Ama beş elli atım yok kanka.
helal oğlum.
Çok iyisin oğlum. Tamam. Nerede Biden?
Watch out!
Kuşta kanka.
O ne lan öyle? Planör var tepede. Toki'nin tepesinde
Marked a
İki var.
planör var.
location.
İki var. Ben de loot yok.
Ne?
Aa. Sene.
Bot mu?
Bot. Abi.
Bu ne küfürdür ya. <laughs>
Hadi kanka. Alo.
Dur dur ben güzel bir şey buldum. Çok eğlenceli.
Ama sıkıyor sanıyorum ben de pezevenk.
Solda biri var, dikkat et.
Burada var kanka. Birim var orada.
Hmm.
Çıkıyorum. Sesi gelmiyor.
Diğer tarafa geçmiş olabilir. Koşuyordu en son. Altlarına giriyorum bunların.
Var sol C'de.
Çatı.
Çıkıyorum. G diyorum ya. Tamam. Oradan. Geçti o. Helal lan. Bak adama bak. Aman koyayım korktum. Lan. Var geldi kanka.
En üst mü, hangi kat?
Bilemediler.
Ulan düştüm. En üst kat mı?
Biliyorum. Üst kattılar evet. Helal lan.
Beleşkil.
Ne?
Ne yapıyorsun lan? Uy, ne yaptılar orada? Altındaki bot galiba. Bir dakika, bu bot değil.
Seni shotgun'la çıkar mıyım ben?
Yo.
Toki dolu.
<clears throat> Adam var.
Oy bir canım.
Benim mi pingim var?
Öldü. Benim onu bir lootlamam lazım. Kask zırh yok.
Yerden atıyor da. Oğlum çok ses var ya.
Bana hiç ses gelmiyor bu arada. Sen nereden alıyorsun o sesleri?
Şey, araba sanırım, araba sesleri. Lan hayır oğlum. Lan in şuradan. <laughs> Kaçırılıyorum. Cover diye geçtim. Nereden sıktı adam?
Hiç bilmiyorum ki. Şurada bir şey var ama adam mı değil mi bilmiyorum.
Sezon scrim'i. Akşamki scrim mi o? Gece scrim'i mi? Yok ya ay.
O ne lan öyle?
M G üç herhalde de. Geceleri scrim girmiyorum ya. Uyku düzenim o şekilde değil tam. Benim SOLKAY da çağırıyor da girmiyor.
Senin uyku düzenin mi var bir de? Oo.
Kanka sabaha kadar film izleyip uyuyorum işte. Onu demek istedim.
He. İyi güzelmiş. Kanka ben gelmeseydim keşke buraya.
Eyvallah kanka.
Ha, kim vurdu lan?
Sen mi smoke attın?
Ha.
Bu adam beni nereden vurdu daha demin? Bence bir şeyin içine girmiş bu. Yo, yan evdeymiş. Nasıl patlamadı ona ya?
Yemiyor lan.
Adamlar tramvayla rushladı kanka.
O durakta duracaklar. Oğlum niye gitsin oraya?
Ne oluyor lan orada?
Diğer silaha geçmiyor. Neler yaşıyorum da şu an. Kanka o durağın içindekine vurdum biraz. O ne oğlum? Kula biri var ya.
Hadi be. Bitirdi.
Biliyorum biliyorum. Onun için öldüm zaten. Kanka ben kaçıyorum. Kime gireceğiz?
Hadi kanka görüşürüz. Ben de ölüyorum zaten.
Hadi yayınlar sana, görüşürüz.
Bay bay.
Direkt scrim'e geçiyorum ben. Kusura bakmayın yayını bugün.
Bay bay.
Görüşürüz. Dur gitmemiş miydim ben? <laughs>